Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere SQL derslerimizi bitirdik arkadaşlar. Daha sonra bunlar üzerine bir uygulama yapacağız dedik. Uygulama için ilk proje dersleri açtık, başlattık yeni bir başlık altında. İlk proje dersini de bitirdik. Şimdi ikinci proje dersindeyiz. İkinci proje dersine geçmeden önce arkadaşlar, ilk proje dersiyle ilgili size şey demiştim. Foruma girebilirsiniz. Forumumuzu biliyorsunuz zaten. Forumda ilk proje dersini MS SQL Server proje diye görebilirsiniz. Görsel derslerin altında arkadaşlar. Burada ilk proje dersi eklenmiş durumda. Arkadaşlar isterseniz buradan bana dersi yönlendirmek adına istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Yani bu tamamıyla size kalmış. Eğer bir sorunuz varsa veya bir teklifiniz de varsa buradan bana sorun, söyleyin. Ben ona göre devam ettireyim arkadaşlar dersi ona göre. Şimdi MS SQL Server'ımızı açalım. Beraber ben de açayım arkadaşlar. Bir veri tabanı oluşturmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım beraber. Bağlanalım. Database'lerimizi açıyoruz. Size burada tool'u kullanmayı öğretiyoruz bir yandan da. Microsoft SQL Server Management Studio arkadaşlar. Database'imizin adı DB Academy YouTube Kurs'tu. Açalım. Tablolarımıza bakalım arkadaşlar. Burada City, Country, Person, Person Detail ve Person Type diye kolonlar belirlemişiz arkadaşlar. Tablolar pardon, tablolar belirlemişiz. Person'la Person detaylarına bakalım arkadaşlar. Neler yapmışız? Person'ın tablosunda adı, name, e-mail'i, number'ı, type ID'si, Person Active, Person Create Date'i var. Person detayına girelim arkadaşlar. Person gender var. Gender cinsiyet oluyor arkadaşlar. Cinsiyeti elle vereceğiz demiştik. Uğraşmayalım demiştik arkadaşlar. Çünkü iki tane cinsiyet var. Biz Facebook gibi yapmayacağız demiştik. O zaman şimdi arkadaşlar işin product kısmına geçelim. Ürün kısmına. Şimdi ürünlerin bir ana kategorisi olur arkadaşlar. Bir de sub kategorisi olur. Bir de ürünlerin kendisi olur arkadaşlar. Şimdi biz tablo oluşturmaya başlayalım. Ne yapıyoruz? Geliyoruz tabloların üzerine. Sağ tuş yapıyoruz arkadaşlar. New table diyoruz. Geldik. Şuna bir bakalım. Kolonlara ne isim vermişiz? City ID olarak vermişiz. Tamam. Biz de o zaman arkadaşlar şimdi kategoriyi hazırlayacağız. Kategori ID diyelim. Int'imizi verelim arkadaşlar. Şuradan null'ımızı kaldıralım. Primary key'imizi verelim arkadaşlar. Kategori Name diyelim. Nvarchar'ımızı verelim arkadaşlar. 50. Kategori aktif diyelim arkadaşlar. Int verelim. Bunlar olabilir. Gelelim arkadaşlar. Value'muzu da 1 verelim, default value'muzu. Kaydedelim. Şuraya da tablonun isminde kategori verelim arkadaşlar. Kategori tablomuzu da yaptık. Refresh diyelim arkadaşlar. Ha, niye kategoriden başladık? Önce de sub kategoriden başlamadık. Çünkü sub kategori bünyesinde kategori ID barındırır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı böyle yaptık. Bir new table daha diyelim. Şimdi mesela sub kategori tablosuna geçiyoruz. Int'imizi verelim. Sub kategori name diyelim. Nvarchar'ımızı verelim arkadaşlar. Kategori ID diyelim arkadaşlar. Int'imizi verelim. Ve sub kategori aktif diyelim. Şuraya da int'imizi verelim. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Set primary key diyelim. Sub kategori aktife de gidelim arkadaşlar. Birimizi verelim. Gelelim ismine. Sub kategori diyelim. Şimdi kategoriyi verdik. Sub kategoriyi verdik arkadaşlar. Sıra geldi product'a. Bakın tablolarımız yavaş yavaş dolmaya başladı. Bu gayet güzel. Demek ki bir şeyler yapıyoruz. Şimdi yeni bir tablo oluşturalım arkadaşlar. ID. ID demeyeceğiz tabi. Invalid type diyor. Çünkü buraya bir type vermedik. Gelelim şuraya. Product ID diyelim. Int diyelim. Şuna merak ettim. Benim bu ismi doğru düzgün mü verdik? Evet, düzgün vermişiz. Şuraya gelelim arkadaşlar. Sağ tuş primary key. Product name nvarchar sub category ID int. Şimdi arkadaşlar buraya istesem ben kategori ID de veririm. Vermeye de bilirim. Yani bir şey fark etmez. Çünkü sub kategori üzerinden ana kategoriye giderim. Ama bu sefer biraz sorgularımız uzar. Ben o yüzden buraya pek kurallara uygun olmasa da aslında veriyorum. Yani aslında design için çok uygun bir yapı değil. Normalde benim çünkü zinciri, tree yapısını kullanarak gitmem gerekir.
Product active. Bir link de buraya verelim arkadaşlar. Product active'e de bir verelim. Şimdi arkadaşlar, product'ı da tanımladık. Sıra geldi product detail tablomuz arkadaşlar. Product detail ID int product ID int product'ın neleri olsun mesela? Product price numeric 18,2 verelim arkadaşlar. Product tax numeric. Şimdi product tax, product detail, bir de product'ın tam fiyatı var. Onu hesaplatırız sorguda. Gerek yok arkadaşlar. Product count stok oluyor yani. Int. Şimdi product count'u int vermek mantıklı mı? Litre bazında olursa float'a dönmemiz gerekir arkadaşlar. Ama biz yine int verelim bu örneğimizde. Başka product'ın neyi olur? Aktifi olur, detay count'u olur. Tamam, product'ın bu kadarı yeter. Arkadaşlar, burada sizce aktife gerek var mı? Bir product'ın detayı silinir mi? Bence gerek yok. Çünkü bu en uç nokta, direkt silebiliriz bunu yani. Şimdi evet, az daha gidiyorduk. İptal ettik işlemi. Gelelim buraya çünkü primary key'i unuttuk arkadaşlar. Ve <laughs> şunları da hep unuttuk arkadaşlar. Şimdi benim dikkatimi çekti. Bunları da bir verelim. Hepsine teker teker. Kusura bakmayın, bugün çok çalıştım arkadaşlar. Yoruldum. Böyle ara sıra unutkanlıklar oluyor. Bir yandan da dersleri de aksatmak istemiyorum. Siz de çünkü takip ediyorsunuz. Allah razı olsun, bakıyorsunuz. Siz de öğrenin. Ülkenin programcılara ihtiyacı var. Gidelim arkadaşlar buraya.
Kaydedelim. Gidelim arkadaşlar buraya. Kaydedelim. Refresh'imizi yapalım. Şu product'a bir daha bir bakmak istiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları hallettik. Tablolarımıza bakıyoruz. Tamam. Şimdi bize arkadaşlar bu ürünü satacak. Şimdi biz satıcıyız gerçi. Satıyoruz. Biz de bunun transaction, yani satış tablosu gerekiyor. Şu an biz bir satış tablosu oluşturalım. Gelelim buraya. Bir new table diyelim arkadaşlar. Bir adet satış tablosu oluşturalım. Bugün tabloları bitireceğiz arkadaşlar. Ve ertesi günkü öbür dersimizde de eğer sizden bir teklif gelmezse direkt kayıtları insert etmeye başlayacağım. Ondan sonra işte nasıl prosedür yazılır? Prosedürler yazacağız, function'lar yazacağız, hesapları yaptıracağız. Ekstra tabii orada yeni tablolar ekleyebiliriz ihtiyaç oldukça arkadaşlar. Bu yoldan ilerleyeceğiz. Sales ID dedik. Null'ını kaldıralım. Unutmadan direkt primary key'ini ayarlayalım arkadaşlar. Ve auto increment'ını da verelim arkadaşlar identity'sine. Verdik. Şimdi sales ID'miz var. Şuraya bir product ID diyelim arkadaşlar. Int product count diyelim arkadaşlar. Sayısı int person ID diyelim arkadaşlar. Alan arkadaşın çünkü şeyi olacak. Int, bakın hep integer. Bunu zaten çektiğiniz zaman eğer joinlemezseniz hiçbir şey göremeyeceksiniz. Sadece sayılar göreceksiniz. O yüzden joinleyerek çekeceğiz bunları. Ya bu arada bu projeyi yapın. Çünkü daha sonra bunu SSRS'te de kullanırız. SSIS'te de kullanırız. Bunun içinde ben veri şişiririm, doldururum. Bir ambar yaparız. Ambarın içine atarız bu sales tablosunu fact olarak. Sonra arkadaşlar küp yaparız bununla. Sonra C# yazarız. C# ASP.NET'te de kullanabiliriz. Ya bunu saklayın, dursun bir köşede. Beraber yapıyoruz zaten. Person ID de verdik arkadaşlar. Bundan sonra başka ne verelim? Satış tablosunda ne olur? Ürün olur. Tabii ki date olur. Sales date.
Date time verelim. Başka ne olur arkadaşlar? Sales en uç noktadır. Aktifi pasifi olmaz. Gider zaten. Mesela şu an için bu kadar yeter. Ctrl S diyelim. Sales verelim ismine. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu da verdik. Yaptık. Bir internet sitesi düşünün. Alışveriş sitesi. Mesela girelim. Reklamın şeyi olmaz. Biz sanki yani çok mu şeyiz? Reklam yapacağız. Hepsi burada. Türkiye'nin kabullendiği bir site. Yanında tablolar var. Hepsi burada açıyoruz arkadaşlar. Bir uzman gözüyle inceleyelim. Siz de bunu incelemeyi öğrenin arkadaşlar. Nasıl olacağını. Şimdi şurada yan taraf. Bakın arkadaşlar. Şunu kapatalım reklamı. Yan taraf ne? Kategoriler. Bunlar ne oluyor? Bilgisayar yazıcılar. Bizim yaptığımız sub kategori tablosuna denk geliyor arkadaşlar. Bir ürüne gelmişler. Çok satanlar. Ne yapıyor arkadaş? Geliyor sales tablosuna. Sales tablosundan count'unu alıyor. En çok satış yapanın ürünü buluyor. Ürünün ID'sinin detayını buraya basıyor arkadaşlar. Bizim şu an veri tabanımız bu işi yapar mı? Yapar. Bakalım arkadaşlar. Bir ürünün içine girelim. Ürünün imajı var. Ha, biz imajını koymadık. Biz bunu dükkan bazında düşünelim. Zaten dükkan bazında düşündük biz bunu. Özellikler var. Tamamıyla arttırabilirsiniz arkadaşlar. Product Details'ı. Kampanya, yorum var. Taksi seçenekleri var. Şimdi arkadaşlar burada biz ne yapabiliriz? Burada sisteme user'lar girdiği için user type de verdik. İnternet gibi aslında düşünmüşüz zaten o günü yaparken. İstiyorsanız bir comment tablosu yapalım. Yorum. Comment ID int comment nvarchar 500'den fazla uzun commentimiz olmasın arkadaşlar. Çok uzun olur. Ve product ID int person ID, çünkü bu önemli.
Int ve comment date, date time ve comment active int. Şimdi arkadaşlar, burada şuna dikkat edelim. Gelelim buraya. Primary key'imizi verelim. Auto increment'ımızı da verelim. Aktife gelelim arkadaşlar. Bu sefer aktifi 1 vermiyoruz. Comment her zaman ve her zaman, şimdi memlekette kimin ne yazacağı belli olmaz. Cins cins mesajlar yazıyorlar. Geçen gün ben mesela yaz geliştire bir videoyu gönderdim. Arkadaşım biri demediğini bırakmamış işte. Yok reytingler düştü demin böyle bir şey yapıyorsun bilmem ne. Sanki film sunuyoruz burada. Film yapıyoruz yani. Adam bunu bile deme gereğini duymuş. İşte bu yüzden yorum lazım yani. Buraya bir onay mekanizması lazım. Bu yüzden comment'i 0 veriyoruz arkadaşlar. İstediğiniz zaman böyle insanlara denk gelmemek için bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Verelim tablonun ismini. Comment diyelim arkadaşlar. Comment'i de verdik. Şimdi comment tablosunu da ekledik arkadaşlar. Bakalım dakikamız da olmasın. 20 dakika. 20 dakikaya doğru gidiyoruz. Şimdi 20 dakikadan uzun ders yapmak istemiyorum. Dikkatler dağılıyor. İster istemez. Arkadaşlar, sepet olayı var. Sepet olayı şimdi size şöyle söyleyeyim. Bunu isterseniz veri tabanında da yapabilirsiniz. İstemezseniz kodla beraber de chain design pattern'ini kullanarak design pattern'lerden chain design pattern'ini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya bir sepet diye bir tablo yapmadım. Aslında yapalım. Niye yapalım diyeceksiniz. İş zekası raporu yaparken hangi ürünü almışlar, hangi ürünü vazgeçmişler bunu görürüz. Basket ID diyelim. Int verelim. Basket ID dedik. Yani basket diye hatırlıyorum sepeti. Bir bakayım da sepet ne demekmiş. Yanlış bir şey yapmayalım, yazmayalım. Basket doğru. Dedik. Product ID int, person ID int, person ID ile verdik. Basket date int, Basket date nereye? Int date time. Şu görmüyorsunuz arkadaşlar. Yanlış yazıyorum. Basket aktif. Şimdi basket aktif çok doğru bir şey değil. Basket aktif olmaz. Basket position diyelim. Int. Buraya gelelim. Bunu buradan kaldıralım. Buraya set primary key verelim. Basket position arkadaşlar her zaman en başta 1 olur. 1 sepette demektir. Bunları ekleyeceğiz zaten. İlk başta çünkü sepete atarlar. Daha sonra onun üzerinde bir oynama yapılırsa yapılır koddan. Gelelim buraya da. Ben bir şey yanlış yapıyorum. Primary key verdim. Ha, yanlış yere vermişim bile. Ben de diyorum niye bu olmuyor. Geliyorum. Identity yes diyorum. Basket position'a gidiyorum arkadaşlar. Basket position'a da 1 veriyorum. Date time'a gidiyorum arkadaşlar. Date time'a da get date diyorum. Bu arada buradaki comment date'e de gidiyorum. Get date diyorum. Bunu da kaydedelim. Buradaki sales date'e de gidiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, unutmuşum yine. Get date diyorum. Ve böylece arkadaşlar tablolarımızı yapmış bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar şunu da kaydedelim. Kaydetmemişiz. Biz bunu da basket diye bir kaydedelim de. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar sizden eğer yorum gelmezse buraya çünkü muhtemelen formu açalım. Yarın yani muhtemelen ya bu akşam da ekleyebilirim ya yarın da ekleyebilirim. Şuraya ders gelecek zaten. İkinci ders olarak. Bunun altına eğer bir yorum yazarsanız ona göre dersi şekillendiririz. Yazmazsanız sizin bileceğiniz iş. Ben devam ederim bu şekilde. Insert olarak devam ederim. Insert kodlarını gireceğim. Bu şekilde ilerliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi geceler diyeyim ben.